Çarşamba yeniden kısa bir aranın ardından bu anaokulunda yepyeni bir güne karşınızdayım. Ama bu aranın çok güzel bir sebebi vardı ki oyun artık Türkçe. Oyunun yamasının çıkacağını duydum. Ben de yamanın tam çıkmasını beklemek istedim. Artık Türkçe bir şekilde devam edebiliriz. Ve bugün yapacağımız görevin ismi ise Soğukkanlı Katil. Temizlikçi için biraz bandaj bularak görevi başlat diyor. O zaman anaokulunda yeni bir güne hazır mıyım? Evet. Hemen Hademe ile konuşalım. Hademe Bey.
Mehmet Ali Bey, bunları ekiplerinize...
Buna berabere diyelim. Sana ne oldu? Bakabiliyoruz ne olduğunu. Şuradaki timsah koluna yapmış ve yemiş. Afiyet olsun. Hiç de üzülmedim. Çok da güzel olmuş. <laughs> Bunu kurtarmasak mı ya? Şuradaki yaşlı timsahla hasret gideriyorduk. Koca kız fena mücadele etti. Siz tanışıyor muydunuz? Evet, onunla çok eskilere dayanırız. Savaşta beraberdik. O zaman onu niye öldürmeye çalışıyorsun? Yeni patron onun gitmesini istedi. Çocuklara zarar veriyormuş falan diye zırvaladı. Her ne demekse işte. He. Müdür diyor ki okulda timsah olmasın. Hademe de timsah çıkarmaya çalışırken kolunu afiyet olmuş. Anladım. Peki sana ne yapacağız? Her neyse, bugün için bir planın var mı? Şu kertenkele yani timsah için yardım etsen iyi olur. Derse girmem lazım aslında ama benim de temizlik yapmam lazım ama ikimiz de biliyoruz ki bunu yapamayacağım. Benden ne istiyorsun? Bugün sana çalışacağım. Başlangıç olarak muhtemelen kanamayı durdurmam gerekiyor. Yani Linda'nın ufak bir ısırıkla kazanabileceğini düşünmesini istemem. Pekala, kanamayı nasıl durdurabiliriz ki? Burada Monty de bir şey satmıyor şu anda. Monty'nin de kollarını hareket ettiremiyor. Savaşta olsak yarayı pıhtılaştırırdık ama sanırım biraz bandajla işimizi görebilir. Nereden bulayım ben sana bandajı? Bandajı. Yaşlı hemşire de olur diye düşünüyorum. İçeri gir ve bana biraz bandaj getir. Getiririm de. Sen niye almıyorsun? Beni burada gönderiyorsunuz her şeye. Aptal çocuk. Herkes hemşirelerin temizlikçilerin tam zıttı olduğunu bilir. Hatta biz hemşireleri görmüyoruz bile. Gerçekten mi? Şimdi git bana bandaj getir. Ne alaka oğlum? Ben sana bandajı nasıl getireceğim ki? Ben buradan geçebilir miyim? Sevindim güne başlamak için olan heyecanla. Ama hala zaman var dışarıda oynamaya. Ben önceki çektiğim bölümlerde İngilizceden çevirirken bu kadının söylediklerini hiç kafiyeli çevirmiyordum. Bu normalde full kafiyeli konuşuyor İngilizce şekilde. Ama yamada çevirmişler. Çok da güzel olmuş. Benim biraz bandaj almam gerekiyor. Anlamıyorum bandaj neden senin istediğin. Herhangi bir kanamam bile yok gördüğüm. Hocam ama temizlikçinin kolu yok. Seni küçük budala, saçmalama lütfen. Bandajını kendi alabilir. O yetişkin zaten. Hocam iyi dediniz de almıyor ama söyledim sen niye almıyorsun diye, biz temizlikçiyiz biz diyor, hemşirelerle görüşmeyiz diyor. Bandajım nerede? Beni içeri sokmuyorlar. Yaralı değilim çünkü. Abi hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. Ağzıma sıçtım.
Kara geceler üzerime titreyen birçok.
Hayır. Yüzüne şöyle bir renk getireyim de yaşlı hemşire ekstra bandaj versin. İşte harika görünüyorsun <laughs> ama iyi değilim. Bu paspasla tanışan çoğu kişiden daha iyi durumdasın. Şimdi git bana ilk yardım malzemelerimi getir. Felix de geliyor. Hocam yüzüm yok. Artık girebilir miyim? Oh tanrım, biliyorum ihtiyacın olanı hemşire git durdurmak için kanamayı. Gir içeri gir. Burada biri var mı? Ne yapıyorsunuz lan burada? Gerçekten çok kolay Bayan Applegate. Sadece burada oturup telefona bakacaksınız. Tamam da ne zaman çocuklara bağırmam gerekiyor? Hiçbir zaman. Sadece ebeveynler aradığında onlara bağırmanız gerekebilir. Oo, bu harika. Peki şuradaki yuvarlak şey de ne? O bir küre. Gerçekten onun ne olduğunu bilmiyor musun? Hayır. Başka bir şey yoksa yapacak işlerim sadece bir şey daha. Şu poşet ne olmuş ona? Nugget gibi kokuyor mu? Ne diyor oğlum? Bırak gitsin, ben zil çaldıktan sonra onunla ilgileneceğim. Hoşça kal Bayan Applegate. Görüşürüz. Çıksana be. Ha, harika, ofisimde bir çocuk. Neden dışarıda değil de buradasın? Gram uf oldu. Evet, bunu görebiliyorum. Her yeri kan yapmamaya çalış. Temizleyecek yeterince kan var. Yani boş ver. <laughs> Sadece hemşire. Bunlar da bir şeyler döndürüyor ama. Bir şey, bence bu okulda bir şey var. Bir anneanne böyle müdür falan bir olaylar oluyor diğer okullarda. Öyle bir şey var. Bir de bence bu hademelerin birleşip yaptığı ayrı bir şey de var. Böyle iki hikayeyi falan oynuyoruz bence. Bana öyle gelmeye başladı. Tabii bambaşka bir şey de olabilir yani. Merhaba, hoş geldin. Aman tanrım, sana ne oldu böyle? Dur bir dakika, söyleme. Kafandaki kanamaya ve yaralamalara bakırsa sana paspasla murdar. Tabii ki de. İşte bu. Bende hala iş var. Gel bakalım seni tedavi edelim. Sadece kanamayı durdurmak için kafanı sargılayacağım. Evet, çok kötü değil. Daha kötü paspas yaralanmaları görmüştüm. Ben de <laughs> görmüştüm. Böyle nasıl? Daha iyi hissediyorum. Ya başka bir şeye ihtiyacın var mı? Biraz daha bandaj alabilir miyim? İyi fikir, işte al ve dışarı çık. Çok güzel. Şuna bir bak. Görüyorum ki kan akışın durmuş. Ben de şahsen buna sevindim hademe. Sana da bandajını getirdim. Buyur al bakalım. O hemşireyle başa çıkabileceğini biliyordum. Onlar bir süre sende kalsın. Niye ki? Çünkü onları Linda'dan kolumu geri aldıktan sonra tekrar yerine takmak için kullanacağız. Ne? Biz Linda'yı keseceğiz, öldüreceğiz, içinden kolu çıkaracağız. Kolu buna munte mi edeceğiz? <laughs> Elbette oraya git ve o yaşlı kızdan kolumu geri iste. O bir timsah. Nasıl isteyeyim? Ben de bir temizlikçiyim. Benimle konuşurken sıkıntı etmiyorsun ama senin temin ederim ki ben ondan çok daha tehlikeliyim. Doğru dedi. Daha ne bekliyorsun? Git ve ondan nazikçe kolunu iste. Güzel. Pazarlık ederken beni görmesin diye ben içeride kaçıyorum. İyi şanslar. Pekala. Umarım beni afet yapmaz. Bu bir timsah. Kolu geri istiyorum ama beni afet yapabilir gibi. Et karşılığında et vermeye hazır olduğunu mu söyledi? Sen onu anlıyor musun? Herhalde o zeki ve hitabeti güçlü bir yaratık. Bu yüzden her ne pahasına olursa olsun onu korumalıyız. Yani et karşılığında et mi?
Evet, biraz takasçı olabiliyor. Önemli olan o kolu içinden çıkarmak. Kolu sen mi istiyorsun? Hayır. Temizlikçi kolları Linda için iyi değil. Daha iyi etlere ihtiyacı var. Eti ben nereden bulacağım da sana vereceğim de kolu alacağım da. Oyun alanında bir tavşan var ama sanırım şu anda ona ulaşamaz mıyız? Oğlum oyun alanı son ders. Ben 2 ders boş mu geçeceğim, ne yapacağım? Sınıfta bir balık var. Linda balıkları sever, öyle değil mi Linda? Sanırım evet diyor. Gördün mü? Buna bayıldı. Şimdi içeri girip o balığı al. İçeri nasıl tekrar gireceğim ki? Görünüşe göre bugün zaten yaralanmışsın. Şu bandajları çıkarırsak öğretmen senin tekrar içeri girmene izin verebilir. Pekala. Hadi çıkaralım. İşte hemşireye tekrar gitmeye hazır gibi görünüyorsun. Ama içeri gittikten sonra ona gitme. Sınıftan balığı almaya gideceksin. İçeri tekrar girelim. Aman tanrım, az önce durdurmadık mı bu kanı? Hemşire git ve göster bu yaraları. <laughs> Şu haline bir bak. Bu kadar hırpalanmana rağmen hala koridorları hiçbir şeyden koruyorsun. Nasılsın koltuk beni? Ben iyiyim. Birkaç 10 yıl içerisinde gözümü tekrar kullanabileceğimi söylemişti. Vay be. O yaş paspası çok işten daha iyi dayandın. Sana bir bira ısmarlayayım mı? Buna gerek yok, vatandaş görevimi yapmam yeterli. Kesinlikle sana daha sözü durmalıydım. Oo bak kim gelmiş, küçük diplomatım Linda'yla işler nasıl oluyor? O et istedi. Anladım. Koltuk deneyi senin için bir şey mi? Abi hayır. Banyoyu kontrol etmem gerek. <laughs> Orada kontrol edecek çok şey var. Hoşçakalın. Vay canına, çocuk engeline rağmen gerçekten iyi hareket ediyor. <laughs> Gerçekten mutluluk veren bir hikaye. Neyse, ona avlayacak değildim. Yaşlı kızın et istediğini mi söyledin? Sınıfta bir balık var hadi ama. Tamam, ben gideyim o zaman. Alayım eti. Balığı alalım. Balığı aldım, yanlışlıkla tekrar tıkladım ve balığı geri koyabiliyorum. Geri koyalım. Çok kibarsın ama o bende kalacak. Gerçekten mi? Evet ama bir monster'ın ne dersin? Tabii ki de. Tamam. Güzel. <laughs> Giderek bir monster'ın kartı. Onsu oyuncağı çıkardık. Balığı da verelim Linda'ya da. Balığı sun. Aha. Aa. Eti yeterli buldu. Et demeyi bırak. Lütfen et demeyi bırak. Ben demiyorum, o diyor. Ben sadece bir tercümanım. Kolum mu ısıracak? Linda sözünün eri bir timsahtır. Etin tadı güzeldi. Bu yüzden anlaşmamıza sadık kalacak ve sadece kolu verecektir diyor. Aldım kolu. Yes. İşte zil çaldı. Başlayalım güne. Haydi içeri girelim. Öğrenip eğlenmeye. Günaydın herkese, arkadaşlarımız varmış yeni gelen. Şimdi girip eğlenin. Etkinlik zamanı sona ermeden. Hademe Bey neredesiniz? Aa, geldi. Hey çocuk, bana verecek bir şey vardı. Affedersiniz bayım. Ufak bir hatırlatma. Denetimdesiniz hala, çocuklara yok yaklaşma. Neyse, kimse beni ihbar etmeyecek. Ayrıca bugün çocuğunu işe getirme günü. Hadi çocuk, <laughs> hadi başlayalım. Bu çocuk seninse tamam, sorun yok. O zaman gidip öğrensin temizlik nasıl yapılır buradan. Hadi gidelim baba. <laughs> Bizim RP'ye bir anda atılma şekli. Al kolun ve de bandajın. Böyle konuşmaya devam edersen tıpkı geçen çocuğuma yaptığım gibi seni de terk ederim. Muhtemelen en iyisi bu olacak. İşte biraz amatörce bir iş ama ben de biraz amatörüm, bu yüzden her şey yolunda. Yardımcı olduğum için mutluyum da daha ne yapacağız? Daha 3 dersimiz var. Daha bitmedi biliyorum. <laughs> Hayır, iş bitirmemiz gerektiğinde öldürmeliyiz. Abo. Neden ve nasıl? Çünkü o sizin gibi lezzetli küçük çocuklar için bir tehlike. Onu nasıl öldüreceğiz? Buralarda her şeyi nasıl öldürüyorsan öyle. Paspasımla. Tek problemimiz şu ki o lanet sürüngen bu sabah paspasımı kırdı.
Cephanelikten yenisini almam gerekiyor. Cephanelik temizlikçi odası mı? Orası teknik olarak temizlikçi odası ama ne demek istediğimi anlarsın yani. O zaman al. Evet, şöyle ki Linda bir bakıma savaş ganimeti olarak anahtarını da mı aldı ve paspasını da mı aldı ve kolunu da mı aldı? <laughs> Eğer bana yardım etmezsen o benim oğlumu da alacak. <laughs> Anahtarı nasıl alacağız ki? Benim müdürde yedek anahtar olmalı. Seni antrenör silinmeden önce tuvalete doğru gittiğini görmüştüm. Sen niye almıyorsun? Her şeyi bana yapıyorsunuz. Alırdım ama senin aksine benim bir işim var. Yeni patron için temizlemem gereken pislikler var. Ben ne yapacağım? Anahtarı alacağım. O zaman hayır, tuvalete git ve yedek anahtarı nerede tuttuğunu sor. Ben ofiste işlerimi halledeceğim. O zaman iyi çalışmalar baba. <laughs> Pekala. Burada mı? Tuvalette falan bu adam. Bu müdür mü lan? Oğlum ben bunu temizlikçi sanıyordum. Müdür mü bu? Dolu git buradan. Temizlikçinin anahtarına ihtiyacım var. Ne olmuş yani, kendisi alabilir. Nerede olduğunu bilmiyor. Olması gereken tek şey aslında sana söylemeden önce git bana biraz tuvalet kağıdı getir. Ya ciddi misin? Evet ciddiyim. Bu kabindeki bitmiş. Nerede bulacağım abi? Tuvalet kağıdını nasıl bulayım? Niye istiyorsun ya? Hemşire normalde ofisinde fazladan bulundurur. Şimdi gidip getir onu. Abi. Bunlarla var ya çok zor işimiz ya. Sen ne yapıyorsun lan? Bana biraz zaman ver çocuk. Şu çukura paketi atmam gerekiyor. Ve 3 elmada da hademenin şeyi var. Bütün götürecek, bırakacak ve atacak gibi bir eylemler var. Abo. Benim için tuvalet kağıdı verebilirsin Pineapple Gate. Bir saniye, seni daha önce tedavi ettim zaten. Tekrar yapmamı bekliyorsan çok beklersin. Kafamızdaki bandajı çıkardığımız için tekrar yapmamızı istediğini sandı da yok abicim. Ben tuvalet kağıdı istiyorum sadece. Tuvalet kağıdımı bak çocuk, bütçemizi kestikleri için bunları evden getiriyorum. Öyle herkes dağıtamam. Lazım ama. Peki şuna ne dersin? Bir süredir bu sigarayı içiyorum. Ve bu benim son sigaram. Biraz daha getirirsen sana bir rulo tuvalet kağıdı verebilirim. Ben sigarayı nereden bulacağım peki sana? Hoşça kal Bayan Applegate de. Ben sigarayı nereden bulacağım abi? Sigarayı nerede bulabilirim? Nerede bulabilirim? Ve nerede bulabilirim? Eski temizlikçi olsaydı bulurdum. Hey çocuk, nereye gittin sanıyorsun? İzin kağıdını almadan buradan çıkamazsın. Sigaran var mı? Hayır. Bana bunu neden sordun ki? Ben kurallara uyarım. Ben sigara içmek asla. Bu konuda çok savunmacısın. Şey. Tamam, kabul ediyorum. Ne? Dünkü diğer nöbetçi öğrenci bana birkaç tane verdi. Paspasla dövüldükten sonra kendimi daha iyi hissetmemi sağladı. Ve ben çok ama çok üzgünüm. Şimdi sadece sakin ol ve varsa bana bir daha sigara ver. Onlardan benim için kurtul. Lütfen, yakalanırsam Nöbetçi Öğrenciler Derneği'nden aforoz edileceğim. Sizin derneğiniz mi var? Tabii ki var. Yani teknik olarak benim var. Tabii ki benim. Tam sigaraları ver bana. Yapacak mısın? Teşekkürler, teşekkürler. Bu sabah temizlikçi beni korkuttuktan sonra onları banyo çöp kutusuna sakladım. Tamam, ben onlardan kurtulacağım. Hiç merak etme. Yine de seni buradan geçiremem diyor. Hiç sorun yok. Ben sadece tuvalete gireceğim. Buradan sigara alacağım. Herkesin benden çöpleri karıştırmamı istemesi biraz tuhaf. Burada gerçekten de sigara varmış. Pekala. Sigarayı alıyorum. Gidiyorum.
Biraz ilerlemiş bu arada <laughs> değil mi? Gidiyorum hemşireye veriyorum diyecektim. Ne diyorsun be? Hoş geldin bana, buldun mu? Hap aramıyor, sigara arıyor. Başarılı. O güzel. Anlaşma anlaşmadır. Al bakalım. Teşekkürler bu arada. Sanırım bana bir iyilik yaptığın için seni tekrar tedavi de edebilirim. Cidden güzel olurdu. Aman tanrım, neşteri alacağım. Hayır hayır hayır. Aslında Bayan Applegate sizden stetoskopumun pillerini değiştirmenizi istiyorum. Aa, tamam, onu yapabilirim galiba. O zil çalmasını sabırsızlıkla bekliyorum. Bu kadın hemşirelik diploması, öğretmenlik diploması aldığı yerden almış olmalı. <laughs> İkisinin de diploması olduğunu sanmıyorum. <laughs> Çok mantıklı. İşte yeni gibi oldu. Seni son kez tedavi edişim bu. Şimdi buradan defol ki nikotin ihtiyacımı karşılayabileyim. Size iyi eğlenceler diliyorum. Hademe biraz daha ilerliyor. Ben de artık buradan gidiyorum. <laughs> Tüm teneffüs sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol bir şeylere getirdim ya. Tuvalet kağıdı al. Sıç ya. Anahtar anahtar lütfen. 17 numaralı temizlik manevrasını yapması gerektiğini söyle, o anlayacaktır. 17 anlaşıldı. Pekala. Sanırım anlaşıldı. Hademe Bey. İşte. Bunda. Şimdi şu aptal şey fırlatma zamanı. Bu sahneyi daha önce görmüştük, evet. Tam bu elma noktasında buraya girerseniz bu sahneyi görebiliyorsunuz. Şimdi buraya açacak ve bir şey düşüyor. Hadi mi, buldum anahtarı. Sen anlayacak mısın ama ben anlamadım ne demek istediğini. Ay, yanlış söyleyebiliyorum. Yanlış söylesem mi ya? 17 değil de 7 diyelim. 7 numara mı? Tamam, bunun ne işimize yarayacağını bilmiyorum ama denemek istiyorum. 7 numaralı temizlikçi manevrasını gerçekleştiriyorum. Yiha. Abi. Hayır. Hayır. <laughs> Evet, geri geldim. Bu sefer 17. temizlikçi manevrasını yapmanı söylüyorum. Ha evet, bu çok mantıklı. Öyle mi, bu ne ki? Aptal çocuk, çocuğunu işe getirme gününde hiçbir şey öğrenmedin mi? Bana hiçbir şey öğretmedin ki. Tamam işte manevra 17. Ne? <laughs> Anlıyorum. Orada anahtar varmış lan. Mesela biz bu bilgiyi bence tutsak iyi olur ya. 17 kullanmayalı epey oldu. Güzel çalışma. <laughs> Şimdi sınıfıma dönebilir miyim? Hayır. Ya ama of, şu küçük dinli aşıyla konuşurken sana yemeği sevdiği bir şeylerden bahsetti mi? Kolun dışında mı? <laughs> Evet, kolun dışında. Bir tavşan varmış okulda. Bu mükemmel. Bir tavşan yakalamamız gerekecek gibi duruyor. Senin için ön kapıyı açık bıraktım. Biraz tavşan yemeği falan bir şeyler bul. Ben de öğle yemeğinde seni bulacağım. Çok sabırsızlanıyorum Adem'e. Ben tavşan yemeği niye bulayım ya? Ne yer ki tavşan? Aa, havuç. Havuç yer, havuç. Peki bir şey diyeceğim. Bunu da alabiliyor muyum? He, bunu aldırmıyor direkt. Dedim bu oyun bir ters köşe yapmıştır. Bu tavşan havuç yemiyordur. Marul yiyordur falan dedim. Olmuyormuş. Gidelim öyle yemeğine. Ne? Şaka yapıyor olmalısın. Aptal kapı, aptal anahtar, aptal okul, aptal timsah. Ne oldu değil mi? Hey çocuk, sanırım yanlış anahtarı aldık. Hadi gel, doğru olanı bulmama yardım et. Ne? Affedersiniz Bay Temizlikçi ama sizinle gelmesine izin verilmiyor. Burada kalıp öğle yemeği yemesi gerekiyor. Endişelenmeyin Bayan Dik Füzeler. <laughs> Bugün çocuğunuzu işe getirme günü. Adım Applegate yani ve ikimiz de Bugün çocuğu işe getirme günü olmadığını biliyoruz ve onun senin gerçek çocuğu olmadığını da biliyoruz. İyi, bununla kendim ilgilenirim. Ah, bununla gerçekten kendim ilgilenmeyeceğim. Seni buradan çıkarmamın bir yolunu bulmam gerekiyor. Beni kim çıkartabilir ki buradan? Carla çıkartır kesin. Carla. Carla çıkartamıyormuş. Carla. Bu adam adını hatırlamıyorum ama belki bu yemek savaşı yapabilir. Aksi yemek savaşı çıkardığında buradan çıkabiliyorduk. He, görünüşe göre B plan zamanı. Bu burgeri temizliğe fırlatmayı düşünüyordum ama o gitti. Biz onun yerine yeni gelen aşçı kadını vuracağım. Bu çok iyi. Vur hemen. Biliyorum. Hadi bakalım. Yes. Ne oluyor burada? <laughs> Bu ne içindi şimdi? Bilmiyorum. Ben sadece bir şeyler fırlatmayı çok seviyorum. Peki bana burgerlerle yaşadığım en kötü deneyimi yaşattığın için sana çalışma cezası vermem gerekiyor. Ah dostum. Her yerim burgerle kaplandı. Tuvalete gidip temizleneceğim. Herkes ben yokken uslu dursun. Hani kesin uslu dururuz. Bayan Applegate. Temizlikçi. Burada mısın? Değilsin. Timsah da burada değil lan. Nerede bu temizlikçi? Ha, burada burada. Bu başıma gelen en saçma şey. Kolunu yenmesi daha mantıklıydı. Tamam, bu en saçma ikinci şey. <laughs> Problem ne? Daha önce aldığımız anahtarla doluma giremiyorum. Başka bir yer için olmalı. Peki neden buradayız? Görünüşe göre bu sınıftaki öğretmen dün temizlikçiliğe terfi etmiş. Yeni patron onda anahtar olması gerektiğini söyledi. Kapı kilitli. Ben kapıyı çalmaya devam edeceğim. Sen de içeri girmenin başka yolu olmadığını dene. Hop hop hop. Nereye gittin sanıyorsun? Hala açmam gereken bir kapı var. Ne yapacağım ki? Dışarı çıkabiliyorum. Ama yana geçemiyorum. Tavşan burada bu arada ama etkileşime girersek bizi yiyor. Bunu alabiliyor muyuz acaba? Burada bir kürek var. Onu alıyorum. Hayır, alamıyorum. <laughs> Hayır. Yine mi ya? Ha, benim gidebileceğim tek yol abi burası. Burada bir şey olması lazım. Burayı kırabilir miyiz? İçeri doğru açılır gibi duruyor. Ne yapabiliriz? Nasıl kırabiliriz? Taşı alabiliyor muyum? Bir taş al. Tamam. Ezbin bu arada yaptık. Net burayı kıracağız. Kıracağım mı? İçeri girmeli miyim? İçeri girmeli miyim? Hademeye mi söylemeliyim? Bence girmeliyim. Bu adam ben anlamadım ya. Bu adam temizlikçi mi olacakmış, öğretmen mi olacakmış, bu müdür mü ney mi anlamadım ben ya. Zavallı Elis, zavallı Timi, zavallı ben, zavallı çocuklar. Temizlikçinin anahtarı sende mi? Evet, ben de. Sen yeni temizlikçi misin? Ben 5 yaşındayım. <laughs> Aman tanrım, giderek daha genç yaşta işe almaya başlamışlar. Ben temizlikçi değilim. Temizlikçi nerede olduğunu biliyor musun? Kapıyı çalıyor. Ah, anladım. Al bunu. Ve onu ulaştır. Kapıyı açabilir miyim? Bu kapı koridora açılıyor ama biri karmaşık bir kilit takmış. Neden abi? İçeriden de açılmıyor, dışarıdan da açılmıyor. Tek yol cam. İçeri girmenin bir yolunu buldu mu? Aldım evet. Vay canına, çok etkilendim çocuk. O kertenkeleyi buradan göndereceğiz. Hadi bakalım. Haydi cephenliğe. Şimdi bu aptalca şeyin işe yarayıp yaramadığını görmemiz lazım. Hadi bakalım. İşte gidiyor. Yes. Açıldı. Seni takip edeyim. Ah, paspas mamasını ne kadar da özlemişim. Şimdi ben ne yapacağım? Her şeyini aldın. İşte bu tuzağı al. Ve gidip Bir de biraz yem yakala. O tavşanı cezbedecek bir şey almıştın değil mi? Tabii ki de. Güzel. Ben merdiven tırmanmaya başlayacağım. Muhtemelen biraz uzun sürecek. Çünkü kıçımı savaşta kaybettim. Dün asansörü kullanmak zorunda kalmıştın. Evet. Evet lan, öyle bir şey vardı. Monty'nin kartını falan çalmıştık. Dün asansörü kullanmak zorunda kalmıştın. Aynen böyle konuşuyorsun. Peki temizlikçi öyle olsun. Bu ayı kapanını senin yeme okullarına getir. <laughs> Kapıyı senin için açık bıraktım. İntikamımı alma zamanı neredeyse geldi. Haydi şimdi işe koyul. Tamam. Hepimizin yapması gereken bir işi var. Arkadan kapıyı kilitleyeceğim. Şimdi git ve bana o tavşanı getir. Emilinde'yi nasıl uğraştıracağız peki? Muhtemelen o şov kızı öğretmenin seni tekrar içeri alması için bir tür dikkat dağıtmaya ihtiyacım var. Ben sanırım bunu biliyorum. Evet, tıbbi bir acil durum. Bunu biliyorum. Şimdi zehirleyerek içeri girebiliriz. Geçen bölüm yapmıştık. O tavşanı sana getireceğim. Hiç merak etme. Tuzağı büyük ihtimal buraya kuracağız. Böyle bir boşluk açlarsa. Tuzağı kuruyorum. Ben bir şey denemek istiyorum. Tuzağı ben basarsam bir şey olur mu? Abi çok deneyesim geldi. Niye bilmiyorum. Tuzak tavşanlarda ve çocuklarda da işe yarar. Bunu buraya nasıl çekeceğim ben? Elma mı yiyeceğim sadece acaba? Bence direkt elma yemeyeyim. Bunların işini de halledeyim. İçeri girmem için çünkü Cindy'ye ihtiyacım var. Bunları harcayalım elmayı. Şimdi Cindy o çiçeği alıp zehirlenecek bir elma sonra. Ve tavşan dışarı çıkıp tak. Görünüşe göre tavşanı yakaladım. İğrenç ama onu yine de almam gerekiyor. Ben kendimi iyi hissetmiyorum. Aman tanrım, nöbet geçiriyor. Ağzı köpürüyor içimde. Biri hemen hemşireye getirsin yoksa gidecek elimizden birden bire. Hemen getireyim hocam. Hemen getireyim. Kesinlikle getirmeyeceğim. Hemen getiriyorum. Hemen, hemen, hemen getiriyorum. Oğlum sen nereye çıktın? Hey çocuk, yukarıdayım. Yem yakaladın mı? Evet. Güzel, onu şuradaki X'e koy. <laughs> Peki. <laughs> X çizmiş buraya. Yemi yerleştir. Tam zamanı geldi. Gidip burnunu bupla ve oradan kaç. Buplayayım. Evet bilirsin, gidip biraz buruna bastır ve onu tahrik et. Yani beni afiyet yapsın istiyorsun galiba. Bu bir timsah. Bupla ve kaç. Aha geliyor. Pozisyona geçti. Demek kafasına mı atlayacak? Öl seni güzel canavar. Öl. Abi bu nasıl sahne? Bu paspasım için, bu kolum için, bu da beni savaşta kıçsız bıraktığın için. Sanırım bu iş bitti. Evet, evet bitirdim. <laughs> Vay anasını. Timsah kafatasları alışlarımdan çok daha zor kırılıyormuş. Tahmin edebiliyorum. Ve zil de bitti. Aa, okulda bitti. Linda hayır. Sizi canavarlar nasıl yapabildiniz? Göze göz şey yani kola göz. <laughs> Yaşlı Linda bunu zor yoldan öğrendi. Paspasımı bile geri aldım. Bunun bedelini ödeyeceksin. Genelde ödemem. Şimdi kaybol, zaten elimde temizlenecek bir ceset var. İkinci olmak istemezsin. Bugünü pişmanlıkla hatırlayacaksınız sana yemin ederim. Monsterman'ı da bulduk. Hey, az önce ne fark ettim biliyor musun?
Artık iki paspasım var. Helal olsun. Aslında ikisine birden ihtiyacım yok. Neden fare bir temizlikçi olup bunu almıyorsun? Tabii bütün gün Linda'nın içindeydi ama yine de işine yarar sanırım. Diğerini alsam? Hayır. O zaman teşekkürler. Neden evine doğru yaylanmıyorsun? Evet, sanırım bu en iyi tercihim olurdu. Paspası ne yapacağız abi biz? Yeni bir eşya aldım. Bu temizlikçinin eski paspası diğer çocukları korkutuyor ve ayrıca ofisteki golf teline rahatlıkla sığıyor. İstediğim zaman hademenin anahtarını alabilirim. Ve diğer çocukları sanırım korkutabilirim. Ve çarşamba. Yeniden, yeniden, yeniden ve yeniden. Yeniden anaokulunun yeni bir günün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bence güzel bir görevdi. Ben oynarken çok eğlendim. Umarım siz izlerken eğlenmişsinizdir. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.